Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kıymetli arkadaşlar, Fetava Muasıra'nın otuz sekizinci dersindeyiz. yüz elli beşinci sorusunu okuyoruz. Ma hukmu el-komisyon el-amule ellezî yetekâdâhu at-tabibu min bâi'il echizeti at-tibbiyeti ev min as-saydeliyati ev ellezî ye'huzuhu muvazzafun ev gayruhu yestevridu lihisabi müessesetin ev şeriketin ma tahtacuhu ve nahvuhuma. Kıymetli arkadaşlar, kelime kelime de mana veririz. Soruda şu soruluyor. Diyor ki bir doktor hastanede hastaları için bazı ilaçları kullanıyor veya bazı cihazları kullanıyor. Bu cihazları ve ilaçları kullandığı için eczacıdan veya bu cihazları satan kişiden ekstra komisyon alabilir mi? Veya bir kimse memurdur ya da işçidir, bir yerde çalışıyordur. Dışarıdan bir malzemeyi şirkete getiriyordur, şirkete veya müesseseye alıyordur. Bunu alırken komisyon alması caiz midir? Ma hukmu el komisyon? Komisyon caiz midir? Arapçası amuledir. Ellezî yetekâdâhu et-tabibu. Doktor alıyor bu komisyonu, bu parayı. Kimden? Min bâi'il echizeti tıbbiyeti. Tıbbi malzemeleri satın aldığı kişiden. Ev mine saydeliyati veya eczacılardan. Ellezî ev ya da ellezî ye'huzuhu muvazzafun ev gayruhu. Memur biri veya memurun dışında herhangi bir çalışan yestevridu bir e, malzeme alıyor. Yestevridu aslında e, ithal etme anlamına geliyor. Buradaki yestevridu'dan kasıt dışarıdan malzemeyi alıyor. Kime alıyor? Lihisabi müessesetin. Çalıştığı müesseseye, kuruma alıyor. Ev şiriketin veya şirkete alıyor. Neyi alıyor? Ma tahtacuhu. İhtiyaç duyduğu şeyi alıyor. Ve nahvuhuma. Ya da bu ikisinin dışında, yani doktor ve bu işçinin dışındaki e, komisyonlarla ilgili bir soru soruluyor. Şeyh Vehbe Zuhaylî rahmetullahi aleyh diyor ki: Minel ma'lumi enne ivade semsarati mubahun şer'an fil mezahibil muhtelifeti. Simsarlık adı altında alınan para mübahtır, şeriatte vardır. Fil mezahibil muhtelifeti, farklı farklı mezheplerde var olan bir şeydir. Tabi Şafii mezhebinde de var. Yani bu durum Şafii mezhebinde e, belki semsere adı altında geçmese de icare kısmında geçiyordur. Semsere dediğimiz bizim bir şey alması için görevlendirdiğimiz ve karşılığında sana şunu bunu veririm dediğimiz kişidir. İzâ kânel simsâru yebzilu cehden ev yekûmu bi'amelin. Eğer bu görevde bulunan kişi yebzilu cehden bir çaba ve gayret içerisine giriyorsa ev yekûmu bi'amelin veya bir iş yapıyorsa Ve yuhassisu vaktehu li irşadin nasi ilel mebi'ati vel müşterayati. Ve bu kişi vaktini veriyorsa neye? İlel mebi'ati, satılan mallara, vel müşterayati, satın alınan mallara, ve buyutil icari, ev kiralamaya, ev mahallati ticareti veya dükkanlar, yani ticari e, yerleri e, kiraya vermek için bu kişi insanları yönlendiriyorsa, li irşadin nasi, insanları yönlendiriyorsa. Ama izâ kâne lâ yet'abu fî şey'in felâ yecuzu isti'caru. Ama izâ kâne lâ yet'abu fî şey'in, ancak eğer bu komisyonculuk yapan kişi hiç yorulmuyorsa, felâ yecuzu isti'caru beyyâ'in ala kelimetin la tut'ibu. Yani e, beyya arkadaşlar fıkıh kitaplarında da geçiyor. Bir malı raiç hale getirmek için, revacını artırmak için bağıran, çağıran kişi anlamına geliyor. İşte diyor ki beyyaı kiralamak caiz değildir. Ne için? Ala kelimetin e, söz sarf ediyor. O söz de la tut'ibu, kendisini hiç yormuyor. Yani burada şeye bağladı. Simsar olacak kişinin yorulması şarttır. Ve la ahzul ucreti an hâzihil kelimeti, sarf ettiği bu cümleler nedeniyle de ne alamaz? Herhangi bir ücret alamaz. Velakin la yecuzu li tabibin ev muvazzafin, doktor için veya memur için, memura caiz değildir. Ne? En yetakada alması, amuleten komisyon. Kimden? Min bai'i ecihizetin tıbbiyetin, tıbbi cihazları satan kişiden komisyon alması, ev min saydeliyetin veya eczacıdan komisyon alması caiz değildir. Bil idafeti li ecri amelihi, kendisi zaten çalıştığı iş nedeniyle ona maaş veriliyordur zaten. Yani hem doktorsun, sana maaş veriliyor, hem de ayrıca kimden ne alıyorsun? Eczacıdan para alıyorsun. Ev terkibil cihazi, veya zaten devlet sana maaş veriyor. İlaç bir, bir e, cihazı hastanın vücuduna terkip yerleştirmek gerekiyor. Onun için yani sırf sen bu cihazı yerleştirdin diye bu cihazı satandan komisyon alamazsın. لِأَنَّ ثَمَنَ هَذَا الْجِهَازِ هُوَ حَقٌّ لِصَاحِبِهِ. Çünkü bu cihazın bu cihazın parası o e, cihazı e, satan kişi, yani o cihaza hak sahibi olan kişinin hakkıdır. Yani onun e, o, yani o alınan para onun hakkıdır. Cihazı satan kişinin hakkıdır. Ve yudafu adeten alel mustehliki, ve bu para da kime genelde yükleniyor? Onu tüketen kişiye. Cihaz veya ilaçlar onu tüketen kişi tarafından parası veriliyor.
وَلَا جَهْدَ لِلطَّبِيبِ وَنَحْوِهِ فِي هَذِهِ الْاِحَالَةِ. Sırf bu yönlendirme için doktorun veya bir başkasının burada herhangi bir cehdi, bir gayreti söz konusu değildir. فَاِنْ تَبَرَّعَ الطَّبِيبُ. Şimdi burada tabip diyor yalnız e, min min ribhihil khas lit-tabibi. Aslında burada tabip değil, bai'dir. Bu ilacı satan veya cihazı satan kişidir. Bak diyor ki fe in teberra'a el bai'u, satıcı teberra'a, teberrüde bulunursa, öylesine verirse, min rabhihil khas, kendi özel kazancından lit-tabibi, doktora verirse, caze ahzuhu, doktorun bunu alması caizdir. Vel evlâ lehu terkuhu. Ama her halükarda bunu da almaması daha faziletlidir. Yani e, arkadaşlar aslında bu mesele çok önemli bir meseledir. Niye? Çünkü birçoğumuz belki yaşamışızdır. Yani hastaneye gittiğimizde doktorların kapısının önünde ilaç şirketlerinin yetkilileri, memurları orada bekliyorlar. Onlar da hemen içeriye girip doktorla görüşüp doktordan işte gelen hastalara bu ilaçları tavsiye eder misin? Bu ilaçları yazar mısın? Şeklinde e, tavsiyelerde, telkinde bulunuyorlar. Tabi doktor bunu tavsiye ettiğinde doktoru da karşılıksız bırakmıyorlar. Eğer o ilaçlar faydalı değilse, buna rağmen doktor onu hastasına yazıyorsa, doktorun burada aldığı para da haramdır, yaptığı bu tavsiye de haramdır. Çünkü hastaya yanlış ilaç veriyor. Hastaya yanlış ilaç veriyor. Burada da şeyhin üzerinde özellikle durduğu mesele budur. Doktor sırf ilaç tavsiyesinde bulunduğu için, ilaçları verdiği için ne yapamaz? Zaten devlet kendisine maaş veriyor. Bunlar için herhangi bir ücret alamaz. Kezalike la yecuzu li muvazzafin en ye'huze amuleten sirriyeten. Memur olan kişi gizlice komisyon alması caiz değildir. Niye? Ala istiradi şeyin ev şirai eşya'e li cihetin hukumiyetin ev hasetin. Özel bir şirkete veya devlet kurumlarına bağlı bir yere bir eşya aldığı için. Ev istir ya da istirat dediğimiz şey dedik ki ithal etme anlamında. Yani içeriye bir eşya, bir malzeme koyduğu için. An tariki ma yu'rafu bilecneti şirai. İşte oluşturulan satın alma komisyonları aracılığıyla. Diyelim mesela e, devletin kurumunda maliyeyle uğraşan veya gidip malzeme alan birileri vardır. Bir komisyon vardır. O komisyonun böyle bir yola başvurması caiz değildir. لِأَنَّهُ وَكِيلٌ مُؤْتَمَنٌ عَلَى هَذَا الْعَمَلِ. Zira bu kimse vekildir ve güvenilir olmalıdır. Vekilun mu'temenun, kendisine güvenil, güvenilebilecek vekil olmalıdır. وَلَيْسَ لِلْاَمِينِ اَنْ يَأْخُذَ اَجْرًا. Emin olan kişi ne yapamaz?
Bir ekstra bir para alamaz. İlla ma khassasahu lehu el muvekkilu. Ancak müvekkil, yani onu vekil tayin eden kişi kendisine ne tahsis etmişse, ne para vermişse ancak onu alabilir. Ve tuaddu hâzihil amuletu rüşveten ve suhten haramen. Ve bu komisyon rüşvet sayılır. Suhten, bu da Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kelime olduğu için e, Yahudilerle ilgili kullanılan bir kelimedir. Bu da rüşvet anlamındadır ve haramdır. La ferqa fi zâlike beyne hâccin yezharu tedeyyune ev gayrihi. Bu hususta hacı olan, yani dindarlığını gösteren, dindar olan kişiyle dindar olmayan kişi arasında bir fark yoktur. لِأَنَّ فِعْلَ الطَّائِعِ الْمُنْجَرِفِ ف۪يهِ. Diyor ki ta'i, yani dindar olan kişinin, o dindar ki el muncerifi fihi, bu işlemi yaparak, bu tür şeyleri yaparak e, aklını kaybetmiş. El muncerif aklını kaybeden anlamında e, ziyadete ismin, e, ziyadetu ismin, bu kişi için günah daha fazladır. Litedlisihi, çünkü insanları hani dindar olduğunu göstererek insanları aldatmaktadır, kandırmaktadır. Ev telbisihi ala muvekkilihi, ya da müvekkilini aldattığı, kandırdığı için günahı daha fazladır. Onu şaşırttığı için günahı daha fazladır. Ev devletilleti fevvadathu bi şira'il eşyai. Ya da devlet kendisine o eşyayı almak için görev vermiştir. Devleti kandırdığı için kendisinin burada vebali, günahı daha fazladır. Maalesef günümüzde en fazla yapılan günahlardan, yolsuzluklardan biri budur. Ve mislu zâlike el-amule elleti yetekâdâha tâcirun min zemîlihi limucerredi ennehu delle alâ mahallihi et-ticâriyyi zebûnen li şirâi. Aynı şekilde, aynı şekilde şu komisyon da caiz değildir. O komisyon ki yetekâdâha tâcirun min zemîlihi, bir tüccar arkadaşı, yani kendisi gibi tüccar olan bir arkadaşından alıyor. Niye alıyor? لِمُجَرَّدِ اَنَّهُ دَلَّ عَلَى مَحَلِّهِ التِّجَارِيِّ. Sırf zebunen li şirai. Zebun müşteri anlamında. Müşteriyi arkadaşının dükkanına yönlendirdiği için arkadaşına diyor ki ben sana ne yaptım? Ben sana müşteri yönlendirdim. Bu yönlendirme nedeniyle bana para vereceksin. Kardeşim sen burada yorulmadın ki. Herhangi bir zahmet çekmedin ki. Herhangi bir sıkıntı çekmedin ki. Bu yönlendirme karşılığında senin e, alacak herhangi bir hakkın yok ki. Velev ki bu arkadaşının rızası olsa dahi. Bu arkadaşının rızası olsa dahi kullu zâlike haramun gayru me'zûnin me'zûnin bihi şer'an. Bunların hepsi haramdır ve dinim, dinimizce de izin verilmemiştir, yasaklanmıştır. Ve lâ ibrete lil a'rafil fâsideti eşşâi'ati beynen nâsi. İnsanlar arasında yaygınlaşan fasit örflere de örfler de dikkate alınmaz. Hilâfe mâ karrarnahu. Bu zikrettiğimiz, aktardığımız hükmün dışında yaygın olan fasit örflere de itibar edilmez. Yani bir kimse diyemez bizim örfümüzde artık bu oturmuş, adet haline gelmiş, biz böyle yapabiliriz. Hayır, yapamazsın. Eğer sen e, birini bir yere yönlendirirken herhangi bir zahmet çekmemişsen, herhangi yani bir yorgunluk içerisine girmemişsen, yorulmamışsan senin bunun karşılığında e, karşı taraftan para alman caiz değildir. yüz elli altıncı soruya geçiyoruz kıymetli arkadaşlar. Merra'yu fî men yuvekkiluhu şahsun bi şirâi şeyin. Bir kimseyi başka biri bir şeyi satın alma hususunda vekil tayin ediyor. Hel lehu en yezide ale themenillezî iştera bihi feye'huzuhu minel muvekkili. Bu kişi burada e, bir malı satarken o malın fiyatını yükseltip, malın fiyatını artırıp bu artırdığı parayı kendisine alabilir mi? Mer ra'yu fi men yuvekkiluhu şahsun bi şira'i şeyin. Biri adamı bir şeyi satın alma hususunda vekil tayin etti. Hel lehu, bu vekil en yezide ale themenillezî iştera bihi. Satın aldığı, satın aldığı malın fiyatını yükseltebilir mi? Feyehuzuhu minel muvekkili. Ve bu fazlalığı şeyden alabilir mi? Müvekkilden alabilir mi? Kendisini vekil tayin eden kişiden alabilir mi? Diyelim bana dedi ki git bir tane bilgisayar al. Bilgisayarı gittim sordum, fiyatı otuz bin lira. Ben gidiyorum bilgisayarı otuz bine alıyorum. Üzerine ekleme yaparak otuz beş bine beni vekil tayin eden kişiye satıyorum. Diyor ki اِذَا كَانَ الْوَكِيلُ سِمْسَارًا, eğer bu vekil komisyoncuysa, görevi oysa, اَوْ مِنَ الْمَعْرُوفِ اَنَّهُ يَبِيعُ وَيَشْتَرِ, bu adamın bir malı alıp sattığı toplum içerisinde minel ma'rufi biliniyorsa, felehu en yadumme ribhan ale semeni. Bu kişi satın aldığı ürünün fiyatının üzerine ekleme yapabilir. Ama izâ lem yekun kezâlike, eğer böyle değilse, yani diyelim bir arkadaşım bana dedi ki sen çarşıya gidiyorsun, bana şunu alır mısın? Şimdi ben ne komisyoncuyum ne mal alıp satan biriyim. فَلَا يَحِلُّ لَهُ اَنْ يَأْخُذَ مِنَ الْمُوَكِّلِ اِلَّا الثَّمَنَ الَّذ۪ي اِشْتَرَ بِهِ. Hangi fiyata satın almışsa ancak o parayı müvekkilden alabilir. لِأَنَّهُ اَم۪ينٌ, çünkü müvekkil emindir. Arkadaşlar emin ne demek? Yani bir malı hangi fiyata almışsa kandırmadan, üzerine ekleme yapmadan o fiyatı müvekkile söyleyip ancak o parayı alabilir. yüz elli yedinci sorundayız, sorudayız. Hel yen'akidul bey'u bi kavlil müşteri. Müşterinin şu sözüyle alışveriş gerçekleşir mi? A'tini keza bi dinarin. Bana şu ürünü bir dinara verir misin? Feyu'tihil bai'u ma yuridu. Satıcı da istediği malı ona veriyor. Yani demiyorlar bi'tu ve işteraytu.
Ve hel yen'akidu bey'ul akari evil menquli, gayrimenkul bir mal veya menkul bir mal bil muatati, muatat ile satılır. Muatat arkadaşlar siga telaffuzunda bulunmadan, aldım verdim demeden, bi'tu ve işteraytu demeden bir malı sadece e, hareketlere bakarak, yani fiil, fiil ile satmak caiz midir? Min gayri telaffuzun bil icabi vel kabuli minet tarafeyni. Her iki taraftan icap kabul sadır olmadan, ev min ahadihime, ya da birinden sadır oluyor, diğerinden olmuyor. Cevap olarak şeyh diyor ki yenakidul bey'u bi lafzil istid, istid'ai evil istifhami. Ee, alışveriş lafzul istid'a. İstid'a yani adama diyorsun ki bu ürünü bana sat. El istifham ya da bana satar mısın? Yani istid'a talebu, talebu davetil bey'i diyelim. Mislu etebi'u bi si'ri keza. Sen bu fiyata satar mısın? Ve kezalike yen'akidu fil haleteynil mezkurateyni fi's suali ala esasil muatat. Muatat esası üzerine yukarıda zikredilen iki hal üzere yapılan satış caizdir. Neydi? Her iki taraftan da ne yapıyor, ne yap, ne yapılmıyordu? Her iki e, taraftan da e, siga telaffuz edilmiyordu veya biri telaffuz ediyordu, diğeri telaffuz etmiyordu. Ya da burada el haleteynil mezkurateyn şu da olabilir. Menkul ile gayri menkul malların satışında. Muatat nedir? Ey tebadulul mebi'i ve themeni min gayri telaffuzin dalin alel rıza. Rızaya delalet eden bir cümle sarf etmeksizin, bir telaffuzda bulunmaksızın mal ile paranın takas edilmesi, satılması. لِأَنَّ هَذِهِ الْأَحْوَالَ كُلَّهَا تَتَضَمَّنُ الرِّضَى ضِمْنًا بِالْبَيْعِ. Çünkü bu haller, bu durumlar, yani telaffuz yok ama adam parayı uzatıyor, o da malı uzatıyor. Bu durumlar aslında alışverişteki rızaya delalet ediyor. Dimnen, dımni olarak. Zımnen yani dimnen alışverişteki rızaya, yani direkt değil de dolaylı olarak buna delalet ediyor. وَلَوْ لَمْ يُصَرِّحْ بِالْاِيجَابِ وَالْقَبُولِ. İcab ve kabulü tasrih etmeseler, icab ve kabul beyanında bulunmasalar dahi akit caizdir, geçerlidir. وَذَٰلِكَ يَنْعَقِدُ بِهِ الْبَيْعُ فِي رَأْيِ اَكْثَرِ الْفُقَهَاءِ. Fakihlerin büyük bir çoğunluğuna göre burada akit geçerlidir. Şafii mezhebinde de racih olan görüş bu durumdaki, yani bey'ül muatatın geçersiz olduğu yönündedir. Ancak İmam Nevevi rahmetullahi aleyh kendisi hakir olan şeylerin satışında, yani böyle basit büyük mallarda değil de basit olan malların satışında muatat satışının geçerli olduğunu belirtmiş. Bu dersimizin son sorusunu okuyoruz kıymetli arkadaşlar.
Bu soru da şununla ilgili. Bir insan diyelim bir yerde çalışıyor veya e, bir e, işte bulunuyor. O yapmış olduğu işten kendisine maaş çıkartabilir mi? Yani örnek üzerinden anlatırsak, diyelim mesela bir işçi e, bana ait bir tekstilde çalışıyor. Ben ona diyorum ki, ben ona diyorum ki e, işi bitirdiğinde, yani ay tamamlandığında sana on takım elbise vereceğim. Yani burada elbiseyi de kendisi yapıyor. Onun alacağı karşılık da onun yaptığı elbiseden oluyor. Ya da bir başka örnek üzerinden de anlatırsak, benim e, neyim var? Benim e, otobüsüm var. Bir işçi tutmuşum, bir şoför tutmuşum. Şoför kendisi ne yapıyor? Kendisi arabayı çalıştırıyor, arabayı çalıştırıyor, serviste bulunuyor ve kazandığı, yani o serviste bulun, bulunuyor ya, kendi kazancını kendisi o kendi amelinden çıkartıyor. İcare akdinde arkadaşlar normalde icare akdinde deniliyor ki kiralayan kişi, yani işçiyi tutan kişinin vereceği maaş işçinin yaptığı malla işçinin yaptığı işten olmamalıdır. Mesela gidiyoruz değirmenciye, son bir örnek daha söyleyip e, metne geçelim. Değirmenciye gidiyoruz. Değirmenciye e, buğday veriyoruz. İşte bir ton buğday veriyoruz. Diyoruz ki bu bir ton buğdayı una çevir. Una çevirdikten sonra elli kilogram buğday, elli kilogram unu sana vereceğiz. Şimdi adam hem onu buğdayı una çevirdi, hem de onun kendi çevirdiği unu ona ücret olarak, karşılık olarak veriyoruz. Bu caiz midir değil midir? Soru onunla ilgili. Hel yecuzu ce'alu ucratil hasadi evil aleti ve misluhu et-tahan cüz'en muayyenen minen natici. Hel yecuzu ce'alu ucratil hasadi. Hasattan, hasadın ücretini, evil aleti veya aletin ücretini, yani bir aletle bir iş yapılmış, o işten çıkan e, ürünü, o işten çıkan ürünü ve misluhu et-tahani, aynı şekilde yine e, değirmenci, e, buğdayı una çeviren kişiye e, ce'alu kılmak caiz midir? Ne? Cüz'en muayyenen minen natici. O e, çıkan üründen bir cüz'ü ona ücret olarak vermek caiz midir? Ücret olarak. Zaten ilk başta anlattığım üç örnekten e, buradaki sorudan muradı ne olduğu muhtemelen anlaşılmıştır. Diyor ki La mani'a minel ittifaki ala ce'ali ucretil hassadi ve't-tahani ve saiqis seyyareti ve nahvi zâlike.
Diyor ki la mani'a, bir problem yoktur. Minel ittifaki, anlaşmakta. Ne hususunda? Ala ca'li ucretil hassadi. Hasatta bulunan kişinin ücretini, maaşını, daha cevap gelmedi. Ve tahani, ya da değirmencinin veya değirmencinin un yapması durumunda kendisine verilen ücret. Ve saik seyyareti, bir kimse e, neyi sürüyor? Bir kimse bir araç kullanıyor, serviste bulunuyor. Serviste bulunduğunda kendi kazancını onun ücreti yapmak. Ve nahvi zâlike, veya buna benzer şeyler. Ve kulli sani'in, ve bütün ve kulli sani'in, bütün sanatkar, yani bütün sanatkarın kendi sanatını onun ücreti yapmak. Cüz'en maktu'an, yani belirlenmiş bir cüz'ü minen natice, çıkan üründen belirlenmiş bir cüz'ü onun karşılığı yapmak, onun ücreti yapmak, maaşı yapmak. Mesela ki hamseti ertalin, sana beş rıtıl bu işi yaptığında e, o yaptığın işten elde ettiğin üründen beş litre rıtlı sana vereceğiz. Burada cüz'en maktu'an kesinleşmiş gram anlamına gelmektedir. Kilogram anlamına gelmektedir. Ton anlamına gelmektedir. Ev cüz'en mahsuben bin nisbetil mi'eviyeti. Ya da kesin şu kadar vereceğim, şu beş ton vereceğim değil de yaptığın işin yüzde beşini sana vereceğim. Ke hamsetin bil mi'e. Yüzde beşini minen natici. Çıkan üründen yüzde beşi senindir. Ev min galleti seyyareti ve nahviha. Ya da diyelim adam şofördür. O şoförlükten elde ettiği galle, kazancın yüzde beşini sana vereceğim. Amelen, işte diyor ki bu caizdir. Amelen bima cera aleyhil urfu vel adetu ve istihsanul muslimine. Müslümanların bu işi güzel görmesi ve örf ve adetin bu şekilde yürümesi, yürürlüğe girmesi nedeniyle böyle bir anlaşmada bulunmak caizdir. Ve huvel mukarraru indel hanabileti. Yani burada aslında söylediği şey bu Hanbelilerin görüşüdür. Ancak bu bununla amel edilebilir. Ve yu'addu zâlike icareten fâsideten inde bakiyetil fukahâi. Geriye kalan alimlerin yanında da bu fasit bir akittir, geçersiz bir akittir. لِأَنَّ الْاُجْرَةَ بَعْدُ الْمَعْمُولِ بِهِ بَعْدَ الْعَمَلِ. Çünkü adama vereceğimiz ücret adamın yaptığı işten bir ba'ttır. Adamın yaptığı işten bir ba'ttır. Yani senin adama vereceğin ücret onun yaptığı iş ile alakalı olmamalı. Farklı bir şey ona vermelisin. Ve emmel hadîsü'llezî, tabi Hanefiler başta olmak üzere bunun caiz olmadığını söyleyenler şu hadisi delil olarak getiriyorlar. Ve emmel hadîsü'llezî ravâhu ed-Dârâkutni an Ebi Sa'id el-Hudri. Darakutni'nin Ebu Said el-Hudri'den rivayet ettiği hadise gelince Neydi o hadis? Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an kafizi tahani, değirmencinin kafizini yasakladı. Ne demek değirmencinin kafizi? Şu anlama gelmektedir. Diyelim mesela bir ton buğdayı değirmenciye götürüyoruz. Ona veriyoruz. Diyoruz ki bunu una çevir. Una çevirdikten sonra bir kafizi, o unun bir kafizi senindir. Fehuve daifun. Bu hadis zayıftır. Ya da ev ya da zayıf olmasa da, eğer zayıf olduğunu kabul etmiyorsak veya bazı mezhepler zayıf e, hadisleri belli kriterlere dayanarak kendilerine şey yapıyorlar. Yani e, ölçü olarak alıyorlar. E, ev muevvelun, öyleyse şöyle tevil edilmiştir o. Peygamber Aleyhisselam'ın bu nehyi. Bi enne miktarel kafizi meçhulun. Sen adama sana bir kafiz vereceğim diyorsun ama o kafizin tam olarak ne kadar olacağı belli değil. Ev ennehu kânel isti'caru ala tahni subratin bi kafizin minha ba'de tahniha. Sen adama bir yığın buğday götürüyorsun. Tahni subratin, adam bir yığın buğdayı una çevirecek. O yığının ne kadar olduğu bilinmiyor. Ne kadar olduğu bilinmiyor ya. Sonradan deniliyor ki o ne kadar olduğu bilinmeyen undan bir kafiz sana vereceğim. Bir kafiz sana vereceğim. Şimdi yığının ne kadar olduğu bilinmezse kafizin de ne kadar olduğu bilinmez. Ve subratu la yu'lemu keyluha bi kafizin minha. Dolayısıyla o yığının ne kadar olduğu bilinmiyor ve kafizin de ne kadar olduğu bilinmiyor. Peygamber Aleyhisselam burada tahanın alacağı ücret meçhul duruma düştüğünden dolayı bunu yasaklamıştır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.